Kırtasiyeciler bayram sonrasını bekliyor. on dokuz Eylül iki bin on altı Pazartesi günü başlayacak olan iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı için kırtasiye sezonu hazırlıklarını tamamladıklarını söyleyen kırtasiye esnafı halkın yaklaşan Kurban Bayramı alışverişine öncelik tanıdığını belirtti. Okulların açılmasına sayılı günler kaldığını hatırlatan kırtasiyeciler genel olarak velilerin kırtasiye malzemelerinde çanta, defter ve kalem türü malzemeleri almaya başladığını ancak Kurban Bayramı'ndan dolayı sezonun sönük başladığını söylüyor.
Ee, öncelikle yeni eğitim öğretim yılı tüm öğretmen, öğrenci ve velilerimize hayırlı uğurlu olmasını diler, başarılı bir geçirmelerini dilerim. Ee, biz okullarımızın açılmasına kısa bir süre kaldı. Biz kırtasiye sektörü olarak tüm hazırlıklarımızı şu anda tamamlamış vaziyetteyiz. Bundan kaynak kitaplar olsun, çanta olsun, e, diğer kırtasiye ve malzeme olarak şu anda eksiksiz ve tüm kalite, iyi kalite, bunun yanında düşük kalite, ucuz ürün bulundurmak şeyle geniş bir yelpaze ile yeni sezona hazır vaziyetteyiz. Ee, bayramın vermiş olduğu bir hazırlık süreci var. Bayramdan sonra inşallah e, işler daha hızlanan bir şekilde devam edecektir. Bu tamamen e, velinin tutumuna göre değişiyor diyelim. Yani mesela çanta var yetmiş beş lira, çanta var yirmi beş lira. Tamamen velinin tercihine bırakılmış bir şey ama ortalama diyecek olursanız mesela ilkokul birinci sınıf bir öğrencisi çantasından e, en ufak silgisine kadar komple bir set yaptığı zaman yuvarlak rakam söylüyorum, yüz yüz elli civarında tutar yani. Bu aldığı çanta, matarası, beslenme çantası, kalem çantası ve tüm ürünleri. Fiyatlarımızı da daha uygun, geçen seneden çok farklı tutmadık. Ee, yeni sezon açılmasını bekliyoruz.
Valla bizim hazırlığımız tamam. Bayramdan sonra inşallah artık müşterilerimizi bekledik. Çantamıza, kırtasiyemizle, kitaplarımıza hazırız biz. Yok da alışveriş var, bayram, bayram telaşı şu anda elbisedir, bayramda kurbanlıktır derken bize bayramdan sonra inşallah. Fiyatları geçen sene de aynı. Çok fazla artış olmadı kırtasiyede. Lisanslı ürünler ayrı. Normal ürünler ayrı. Her kesime var ya.